Evet arkadaşlar, Eskişehir Sanayisi'nde görüp makinenin temizliğine hasta olduğum John Deere W değil tabi 1470. 1500 saatte daha tablada çizik bile yok. 2012 model. En ufak bir ağaç dahi çizmemiş makineyi. Orijinal lastikler. Sadece kendi yerlerine biçip çeken bir çiftçiye ait. Evet, elekler. Makinede gördüğüm sarsakları kısa yapmışlar. Biraz tane kaybı yaşamasının sebebi sarsakların kısalığı. Krankların çapı epey geniş ama sarsakların kısalığından dolayı sanıyorum tane yetiştiremiyor. Hemen burada sarsağın ön krankları var. Tane kaybı ile ilgili çok fazla bilgim yok. Kabini kilitli. Biraz kabini temiz kullanmamışlar ama Gelin yani makinenin çok düzgün, çok temiz.